Karabük'ün Yenice ilçesinde dün meydana gelen heyelan nedeniyle bölgede incelemelerde bulunan AFAD ekipleri 8 evin ardından bugün de 9 evin daha tahliye edilmesini kararlaştırdı. Vali Fuat Gürel, 17 evin tahliye edildiği bölgede incelemelerde bulundu. İlçeye bağlı Değirmenyanı köyü Erfeyli mahallesinde kar sularının erimesi sonrasında yollarda ve bahçelerde dün sabah saatlerinde heyelan meydana geldi. Köy muhtarının haber vermesi üzerine jandarma ve AFAD ekipleri köye geldi. Evlerde, bahçelerde ve yollarda çökmelerin yaşandığı mahalleye giriş çıkışlar kapatıldı. AFAD ekiplerinin yaptığı kontrollerde 8 evin çökme tehlikesi ile karşı karşıya kaldığı belirlendi. Bugün de 9 evin daha tahliye edilmesi kararlaştırıldı. Çökme ihtimaline karşı vatandaşlar evlerinden tahliye edildi. Vatandaşlar, ihtiyaçlarını yanlarına alarak yakınlarının yanına gitti. Karabük Valisi Fuat Gürel, köye gelerek incelemelerde bulundu.
Geçmiş olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Yolda korusun.
Bunların yeri yukarıda.
Yukarıda mı? Ha, burada da var.
Şuradan da kesiyor. Üzerinden de zaten.
Aha.
O yol bayağı indi aşağıya. Tam yukarıdan geliyor. Yukarıda bir su var efendim.
Sudan kesiliyor.
Boş arazide. Suları topladık. Kanal aldık. Bu sene durdu orası yol.
Peki burada da su sorunu mu oldu aslında?
Şu üstte bir su vardı.
Keşke haberimiz olsaydı ya.
Alttaydı sürekli o su. O suyu bir değerlendirirsek açıkta belki biraz durma olabilir ama.
Ha.
Sular çıkıyor.
Çarşısınız. Arkadaşlar dün geldiler buraya. Dün bize geldik ki ne yapabiliriz? Hızlı bir çözüm takip etmemiz gerekecek. Şoförümüz de burada. Hemen hızlı bir şekilde onu sağlayacağız. Onun dışında burayı takip edeceğiz.
Bunun da biraz
Bunları takip edeceğiz. Tabii kayma işini takip edeceğiz. Ona göre ileride başka sorunlarımızı çözmeye çalışacağız.
Bunları boşalttık efendim.
Boşalttınız değil mi?
Boşalttık.
Tamam, tamam. Geçmiş olsun. Onlara bak.
Bu evlerin ne yapacağı belli olmaz. Şurası var ya, şurayı görüyor musun? Bunlar Allah korusun. En önemli olan şey o.
En İşte kış ayında millet yani yuvasından kim ayrılmak ister?
Mal dediğiniz yerine konur. Evet, kim ayrılmak ister?
Kimin yanına sığınmak ister?
Maalesef son birkaç gündür burada bir zeminde hareketlenme olduğunu ihbarını aldı arkadaşlarımız. Hemen geldiler, baktılar. Son dönemde yoğun yağan karla beraber, geçen hafta yağmurla beraber karda bir erime ve daha sonra zeminde bir yumuşamadan dolayı görüyorsunuz çoğu yerde bir hareketlenme var. Şükürler olsun ki şu anda bir can kaybı yok. 17 hanemizi etkileyen bir hareketlenme, heyelan riski var. Evlerimizin tespit ettiğimiz evlerdeki 17 haneyi boşalttık. Burada 21 aile yaşıyor. Onlar boşaltıldı. Akrabaların evlerine ya da kiraladığımız yerlere planlıyoruz. Kısa sürede de burada neler yapılabileceğini, nasıl bir durum ortaya çıkacağını tespit edip ona göre de vatandaşlarımızın çözümünü inşallah devlet olarak üretmiş olacağız. Hem kısa vadede bu vatandaşlarımıza ekonomik olarak da destek vereceğiz, yardımcı olacağız ama daha sonra da bu konutlar nasıl yapılacak, nerede yapılacak onlarla ilgili çalışmaya da başlatmış olacağız.
Sayat ortadan üçe yarılmış.
Şöyle böyle bölünmüşler, ne bileyim.
Sen gene söküp bir yara yapabilirsin.
İnşallah.
Şey ne yapacak? Yapamaz.
Ha, onlar var işte.
Valla takma yenge kafayı kafayı. Dediğim gibi.